Sesim geliyor mu? Süper, sesim de geliyor. Ekrandan da buradan chat'i kontrol edebilirim artık. Teşekkür ederim. İyi akşamlar, hoş geldiniz. İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Eyvallah Oğuzhan. Adam eyvallah. Yani çünkü dediğim gibi bu konuda biraz acemiyim ve gerçekten bazen takılabiliyor. Geçen hafta çok hızlı konuşmuşum. Bu hafta biraz daha yavaş konuşacağım. Önce bir arkadaşlar toplansın yavaş yavaş. Bu sefer 10 dakika daha erken geldim ve Simplus üyeliğimde yaptım. Risk almamak için. Ahmet Hocam kanal devamlı büyüyor. Allah razı olsun. Yani gerçekten iyi bir ivme yakaladık gibi görünüyor. Hatta birkaç gün sonra katıl butonumuz açılacak. Yani açıldı katıl butonumuz da içerisindeki ayarlarını tamamlamaya çalışıyorum. Ve video ile giriş yapmam gerekiyormuş. Teşekkür ederim. <laughs> Tabii siz ilklerdensiniz. Siz varken kanalımız 100 kişi falandı galiba diye hatırlıyorum Ahmet Bey. Yani düşünün ilk 5 aboneden birisi olarak unutmayanlar abi. Aynen öyle. Yani siz varken gerçekten böyle hani ben daha yeni başlamıştım. Düşünün. Şurada yazıyor mesela. Bugün ayın 26'sı. Ben YouTube ve kendi markam oluşturmaya, İsmet Bey bu arada hoş geldiniz. 3 Şubat 2020'de başlamıştım. Zaten ki benle başlayan bazı arkadaşlarım 30 bini geçti. Algoritmik bazı bilgiler de önemli burada. Ama inşallah daha da iyi yerlere geliriz. Yani en azından şu katıl butonunu açtıktan sonra kitlemiz belirlenecek. Çünkü ciddi bir sıkıntı yaşıyorum. Yasin Bey bu arada sizin parfümünüzü de bu hafta kargoların içerisinde göndereceğim. Kusura bakmayın. Çok yoğun bir süreç geçirdik. Bir de bazı rakiplerimizle ilgili ve kötü çalışanlarla ilgili bir sıkıntımız var. Yani düşünün, birisine ben parfüm gönderdim. Tester. Ki benden bir anda 20 tane istedi. Gönderdim. Bayağı bir hoş olmayan sözler söyledi. Neyse hadi arkadaşlar bunu şey yaptık. Eyvallah dedik. Hani yani canları sağ olsun. Belki hani bizde bir hata vardır. Şu an kutuyu açtım ve biliyorsunuz bazılarınız hani paylaşıyoruz falan böyle konuşuyoruz. Instagram'da belki görmüşsünüzdür inşallah işte aşağı yukarı Bir ay içerisinde kızım olacak inşallah. Hani eşim de yanımdaydı. Kutuyu açar açmaz eşim uzaklaştı. Kutunun içerisinden bir sigara kokusu geliyor. Sanki kutuyu sigara suyla yıkamışlar yani. Yani öyle kötü kokuyordu. İşte onları denemek için inşallah bekliyoruz ama bu sigaradan arındırmak lazım. Muhtemelen kullanan kişi de çok aşırı bir sigara müptelası. Parfümleri algılayamadı galiba. Çünkü hani kokmuyor gibi biraz, gerçi hakaretli bir konuşma yaptı kendisi. Hatta belki görmüşsünüzdür, yorumlarında bazılarının altına şey yazmış. İşte ben aldım şöyle kötü böyle kötü filan yazılar yazmış. İşte mesajlaştırmalarımı işte isteyene gönderirim yazmış. Bilginiz olsun. Mesaj sorun değil ama bu tarz durumların karşılığı çok farklı oluyor. Gizlilik ilkesinden kaynaklı. Eğer bu tarz bir iletişim kuran birisi olursa bana deyin ki şu kişi bana bu tarz bir şekilde yazdı, ben size parfüm hediye edeceğim. O kadar net söylüyorum. Çünkü bunlar rakip firmalar. Bunlar sizi ve insanların canına kastetmeye çalışan kişiler olabilir. Ahmet Bey, aklımda şöyle bir şey var. Mesela katıl butonunda aşağı yukarı çok sağ olun. Hani katıl butonunda şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında örnek veriyorum. Belli kıdemelerle, artık bölümlerle ya da önceden randevulaşarak işte isteyen takipçilerimizle istişareler, parfümler hakkında konuşma. Tabii öncesinde kendisine örnek veriyorum. Katıl butonunun kıdemine göre 2 tane, 3 tane, 3 ml, 15 ml gibi parfümleri öncesinden evine göndereceğiz kişinin. O deneyecek. Sonra daha sonra canlı yayında bununla ilgili konuşacağız kendisiyle. Böyle planlarım da var. Hani bir sürü ihtimaller var bu konuda. Hani yapılabilecek çok aslında plan projem var. Ama işte daha henüz 1000 kişiyiz. İnşallah yapacağım. Aklımda çok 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 güzel şeyler var. Hatta bırakın Instagram, YouTube'u canlı olarak il il gezip işte orada görsel olsun, ondan sonra hediye gibi olsun, satışlar olsun. Hani böyle tabii bu şimdi bu ilklerle çok daha iyi olacak orada. Çünkü onlarla biz direkt tanışıyoruz. Zamanla 20-30 bin kişi olduktan sonra ben çoğu kişiyi unutacağım bir yerden sonra ama ilkleri unutmayacağım sonuçta. Çünkü ilkler aylarca devamlı WhatsApp'tan görüştüğümüz kişiler olduğu için onların ayrı bir yeri olacak bizde her zaman çünkü. Dediğim gibi hani bu tarzda bir planım var. Aklımda böyle bir şey de var. Onu da yapmayı planlıyorum. Yani plan çok hocam. <laughs> İnşallah güzel bir şeyler olacak diye düşünüyorum. 12 kişiyiz.
<laughs> Eyvallah hocam. Ben zaten haber konusunda arkamda olduğunu biliyorum. Bununla ilgili konuşmuştuk. Sen her zaman bu arada son yüklediğin şeyi sevdim. Çok hoşuma gitti. Instagram profilindi galiba. Gerçekten güzel bir fotoğraf. Böyle çok tarz bir fotoğrafım var. Ahmet hocam. Aha mikrofonu düşürdüm. Yani tabii bir daha düşürünce böyle oluyor. Nazar mı dedim hocam ben sana? Niye böyle mikrofon düşürdüm? Çok güzel fotoğrafım var deyince. Çekilişe geçelim mi? Arkadaşlar sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Hani önce bunları bir konuşalım, muhabbet edelim. Çünkü ben başta da öyle yazdım. Çekiliş sonucu ve muhabbet yazdım. Hani çünkü sormak istediğiniz sorular varsa yazabilirsiniz. Hani elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım. Başka ne var? Simplos elimizi yaptık. Bu şekilde. Bir 5 dakika bekleyip ondan sonra başlayabiliriz çekiliş yapmaya. Hatta aklımda bir şey daha vardı ama ne vardı? Bir eksik var gibi şu an aklımda, onu hatırlayamıyorum. Neyse artık o da aklımıza gelir diye umuyorum. Evet. Bu sayfamız zaten bizim kendimiz. Bu arada şeylerle ilgili ben ya yanlış anlaşılmasın, bu onu söyleyeyim şimdiden. Ben mesela yorumları gizlemiştim. Normalde ben onay vermeden hani yorumlar çıkmıyordu. Bunun sebebi de birkaç tane yorum gördüm. Bu da şundan kaynaklı. Mesela birisi diyor ki abi diyor, şu parfüm ya da ben bu tarz parfüm arıyorum diyor. Altını yazıyor adam hemen birisi. Benim Lale'de şu adrese dükkanım var, gel yardımcı olayım diye. Hani dolandırıcıların sizin videolarınızı yorumların altına yorum atmasın. Onları yakalamak için yaptım. Daha sonra yanlış anlaşıldı. Bu işte sanki olumsuz yorumları durduruyormuşum gibi algı oluştu. O yüzden açtım. Herkes yazsın. Direkt çat diye düşsün. Zaten hakaret tarzı yorumlarda direkt durduruyorlar. Hocam şöyle eski parfümde mesela şeyler var. Yapan firmalar var ama eskilerin çok tutmuyorlar ellerinde. Yani nasıl diyeyim size? Bundan birkaç yıl öncesine kadar bulabilirsek buluruz belki ama bundan bir 10 sene öncesinin parfümünün reformulize olduysa bulamayız onu daha. Çünkü firmalar onları artık diskalifiye ediyor listelerinden, paçal yani çöpe atıyorlar. Veya işte piyasada olmadık yere çok ucuza satıyorlar. Öyle bir sıkıntı var.
Yasin Hocam, ben bu hobiye aslında o benim hobi değil, gerçekten mesleğimdi. Ben bu iş yapıyorum yani esansiyel yağ üreticiliğinden geldim zaten. Esansiyel yağ üreticiliğinden kastım yağ satmak değil. Bu yağın içerisinde bulunan yüzlerce binlerce ham maddesinin tek tek hangi oranlarda karıştırdığı, yani parfümörlerin içerisinden geldim. Hatta şöyle söyleyeyim. Burayı hemen bir Google yazalım. Dur şu an adını hatırlayamadım. Parfümör yazacaktım. Yazamadım. Geçen ya 1,5 yıl önce kadar beraber çalıştığımız bir arkadaşımız vardı. Şu an burada bulabilirsem eğer evet Joe. Jorge. Mesela bu arkadaş belki yani araştırırsanız görürsünüz. Gerçekten kaliteli iyi parfümler yapan, burnu çok iyi birisi. Türkçesi çat pat olduğu için hani aynı firmada bulundum, kendisiyle çalıştım beraber. Gerçekten hani alanda iyiler, çok iyiler. Zaten fotoğrafta gördüğünüz kişi de <laughs> Hüseyin Bey. Hüseyin Bey de Erdoğan Parfüm Sanayi'nin sahibi ve aynı zamanda kendisi orada. Yani direkt başlarına duruyor. Kendisi de zaten tanışıyoruz zaten. Yani bu zaten buraya parfüm yazdığınız zaman çoğu kişiyle Türkiye içerisinde ise görüşmüşlüğüm, konuşmuşluğum vardır. Hani illa ki beraber bir ortamda bulunmuşuzdur. Hüseyin Bey'le sadece ziyarette bulunduk. Kendilerinin üretim sorumlusu tarafından davet edilmişti firmalarına. O arada kendisiyle tanıştık ettik derken ama bir aşağı yukarı ne kadar oldu? 9-10 yıl olmuştur çünkü 9 yıl oldu. Evet, 2012 gibiydi. Şöyle bunu Sens Bey, bunu her yerde bulamazsınız. Bunu nerede bulabilirsiniz biliyor musunuz? Firmaların kendini için ayırdığı ürünler var. Onun hani mesela ya üretiyor bunu zamanında, bundan 10 sene önce, 15 sene önce, ama ondan sonra satışlar durunca ondan bir miktar kenara ayırıyor ama artık son zamanlarda 2-2,5 yıl, 3 yıldan sonrasını atıyorlar. O yüzden çok zor eski formülünü bulmak. Anca ama formülü vardır firmalarda. Yani derse ki biz 5 kilo bunun yağından, 10 kilo bunun yağından istiyoruz. O formül üzerine çalışmayı yaparlar. Ama işte bu biraz maliyet. Yani 5 kilo yağ demek biz aşağı yukarı 10-15 bin TL gibi bir miktar demektir yani arkadaşlar. Hani bu da hani herkes bu topa girmez. Hani satman gerekiyor. Bir ikincisi dediğim gibi hani biraz daha talep olması lazım. Düşünün yani 10.000 TL'lik yağ almak için Hocam bayilik İnşallah nasipse bugün mahalleden arkadaşlar geldi. İncelemelerini yaptılar. Onayımızı verdiler. İnşallah aşağı yukarı bir hafta içinde kurumsal, hani bugüne kadar butiktik, bundan sonra kurumsal bir firma olarak devam edeceğiz. Zaten bu önümüzdeki hafta itibariyle yüksek bir ihtimalle diye düşünüyorum. Çünkü ayın 3'ünden sonra planlıyoruz. 3'ünden sonra zaten kutularımızın dışın sipsiyah, üzerinde logomuz, ondan sonra dışında hologram güvenlik baskımız gibi bir sürü şey göreceksiniz. Hatta kutuların içine açıldığında iade edilmemesi gerektiği kanunlarda yazıyor. Dolayısıyla kutunun dışında içine koymadan ayrı bir şekilde aynı parfümün testerını gönderip kutuyu açmadan size tester kullanarak önce parfümü görmeniz, daha sonra, çünkü bazen kör alış yapanlar oluyor. Çok fazla son zamanlarda rastlıyoruz bunları. Mümkün olduğu kadar kör alış da yapsanız hani haklı bir sebebiniz olsun ki bize karşı, biz de sizi kırmadan, hani sizi üzmeden devam edelim. O yüzden kurumsallaştıktan sonra daha profesyonel olacağız. 3 Şubat diye düşünüyoruz. İnşallah yani bu işe başladığım ilk gün. <laughs> Evet, uçuyorum şu anda. <laughs> Sizinkinin performansı nasıl? Hocam performans derken hangi alanda demiştiniz? Onu bir geriden bir alayım. Hocam şöyle, başarı başarısız biraz yağ ile alakalı olan bir şey. Hani kişiyle alakalı olan bir şey değil. Ona harcadığınız para ve ham maddenin kalitesiyle alakalı olan bir şey. Tavsiyem kalitenin altına inmemek, en iyi şekilde yapmaya çalışmak. Yani inanın gerçekten ben mesela bugün de birisiyle konuştum. Yani bana mesaj atmıştı. Bir firma gösterdi. Hani bunlarda 50 ml var, işte şu fiyata satıyorlar. Benim sadece esansım maalesef o adamın satış fiyatı. Yani hani ben de evet ucuza yaparım, satarım da sorun değil ama sizin kalite görmenizi istiyorum ve olmanız gerekiyor. Bu şekilde yani hani ondan kaynaklı kalite önemli. Mesela şeyler var. Kaliteli esansta ben biliyorsunuz hani geçen videomda gösterdim. Herhangi bir koruyucu da kullanmıyorum. Çünkü esans kaliteli. Gerek yok. Hani normalde kullanıyor herkes. Neler neler katıyor içerisine. Yağ taşıyıcı adı altında. Yağ taşıyıcı da bir şey yok. Yağ sabitleyici de bir şey olamaz hocam. Böyle bir şey mümkün değil. Yağ sabitleyici nedir? Yağ sabitleyici şey krem yapışması lazım tene. Ya onun yerine gliserin en mantıklısı ama şu anda gliserin tavsiye etmiyorum. Gerek yok. Zaten kışın herkes üzerine hani eline koluna krem sürüyor. Krem sürüyor, yeri parfüm sıksa yeter. O krem hem tenini nem tutacak hem parfüm tutacak zaten.
Evet hocam, paketleme şeklinde bir önem başlatıyoruz. Hem üzerinde hani etikette şey olacak, parfüm markası, hem hologram olacak, güvenli hologram derken çünkü kurumsal olduktan sonra, şimdi butik olduğunuz zaman inisiyatif gösterebiliyorsunuz bazı şeyleri. Ama kurumsal bir firma kimliği aldıktan sonra o biraz değişiyor. Çünkü giderlerimiz olarak da bir artırmaya gitmeyeceğim. Fiyatlarımız sabit olacak ama dediğim gibi biraz daha kontrollü yapacağım bazı şeyleri ve herkesin hakkını gözeteceğim. Çünkü şöyle bir şey var şimdi burada. Bazen şey oluyor. Kutuyu açıyor, 2 gün kullanıyor, ben bunu geri iade edeceğim. Maalesef onlar sıkıntı ama siz kutuyu açmadan da onu kullanabilmenizi sağlamak için kutunun dışında bir tane tester gönderip kutuyu güvenli bir şekilde yapmak istiyorum. Sems hocam, bana bir de şey söyleyeceğim size. Unutmadan şimdi burada gördüğüm adınızı söyleyeyim. Sizin ben testerınızın bir tanesini eksik göndermiştim. <laughs> Onu da adresinizi bana maille bir daha gönderin. Çıkışını yaptırayım. Çünkü duruyor, hazırladım ama Burberry Classic Man'di. Pardon, karıştırmıştım ben size. Woman göndermiştim size diye hatırlıyorum. Ona göre sıkıntı olmuştu. Onu da hemen düzelteyim ben burada sizi görmüşken. Çekiliş de yapalım artık çünkü saat 5 dakika dedik. 10 dakikadan fazla konuştuk. Daha çok muhabbet videolarımız olacak arkadaşlar. Yani elimden geldiği kadar muhabbet videoları yapacağım. Burada konuşup eğlenebileceğimiz, yani gülebileceğimiz, devamlı olarak bir saat aşağı yukarı muhabbet edebileceğimiz bir video yapmak istiyorum. Bir saat boyunca konuşalım. Yani muhabbet edelim, aklınıza takılanları sorun gibi gibi bir sürü şey düşünüyorum ama aklımda hepsi. Yedek sayısını 2'ye çıkartacağım çünkü katılımları kontrol etmek biraz daha zor gibi gibi şu anda. Çünkü şeyler var. Bu etiketleme konusu biraz daha farklıydı. Ahmet Bey, ne diyorsunuz? Bakayım ben şimdi size bir de orada. Çünkü yorumunuzu okuyamadım. Biraz karıştı gitti. Evet, öyle bir sorun var. Mesela şey var. Yani bunu geçen videomda konuşmuştuk. Mesela nasıl diyeyim size? Ürünün kokusunu bilmiyor. Ondan sonra kullanan kişi. Abi diyor bu benimle alakalı değil ya da bu parfüm bu değil diyor. Ama diğerinin kokusunu bilmiyor. Öyle bir sıkıntı söz konusu olabilir mi acaba? Çünkü hani mesela ben de çünkü karıştırıyorum. Çünkü 30.000 tane farklı kokuyu koklarımız uzun bir süre ve bunları beynime yer etmeye çalıştım ama ister istemez kaçaklar oluyor. Koklayınca hatırladıklarım da oluyor. Ama yani bir de şöyle bir sıkıntı söz konusu. Piyasada herkesin sattığı parfüm doğru değil. Mesela ben gittim bir tane dolumcu parfümden bir tanıdığım istemişti. Bir tane parfüm sordum. Çünkü o parfümün kodu ve ismi uymuyor. Yani Burberry Classic Sun bir şey yazıyor ama onun orijinalini kokladığımda o koku değil.
Bu da insan o parfümü kullanan kişiler o dolumcudan diyor ki bu koku, bu parfümün kokusu buysa diyor. Orijinalini görünce veya orijinale yakın birisi yapınca diyor ki yani ben diyor bunu kabul etmiyorum diyor. Bu da ayrı bir sıkıntı. Evet, parfüm bekledikçe güzelleşir. Bu bekleme süresiyle ilgili bir çalışma yapıyoruz. Yani yüksek bir ihtimalle bir ay sonra artık parfümü siz bekletmeyeceksiniz. Onlar size dinlendirilmiş olarak gelecekler. Onunla ilgili bir çalışma yapıyorum. En geç 1,5 ay sonra tamamlanmış olacak. Çünkü onunla ilgili bir ufak bir tesis kuruyorum. Sadece dinlendirme sahası olarak ve o parfümler orada belli şartlarda doğru bir şekilde dinlendirilecekler. Sizi öyle gönderecekler. Bu da hem sizin için avantaj olacak çünkü birkaç gün beklemek zorunda kalmayacaksınız. Belki birkaç hafta. Çünkü parfümden parfüme değişen bir durum bu. Tabii ki hocam her parfüm dinlendirin. Her parfümü A'dan Z'ye. Hocam bu işte dediğim gibi ben bu Yves Saint Laurent'in La Nuit de l'Homme'a çok yani parfüm güzel parfüm gerçekten ama şöyle bir sıkıntı var. Mesela bazı parfümler vardır, sıkarsanız bir hafta iki hafta kalır. Bazı parfüm bir iki gün kalır. Bazı parfümler aşağı yukarı 3 saat 4 saat kalır. Normalde orijinal iyi parfümün firmanın taahhüt ettiği süre en fazla 6 ila 8 saattir. O da en kalıcıları. Hani up seviyesi budur. Ama bazen bana şey diyenler oluyor. Aa, 5 saat sonra kokusu azalıyor. Yani normal ama bu. Yani ya da 3 saat sonra kokusu azalmaya başlıyor. Ya da biraz da düşüyor. Normal hocam bunlar. Hani o yüzden ve dolap, evet hocam aynı şekilde hani bu dinlendirme sahası gerçekten gerekiyor çünkü sizin için bizim için de biraz daha süreci hızlandırmak, sizin ne derler ona, hani kullanım refahınızı sağlamak aslında amacım burada benim. Çünkü hani birkaç gün bekleyip dönüş almak istemiyorum ben sizden. Kullandığınız zaman dönüş vermeniz, yani bir gün sonra en geç bana dönmenizi istiyorum. Aa, ben bunu kullandım demenizi istiyorum. Çünkü 4 gün 5 gün ben şimdi online satış sayfalarında da duyurulacağız yüksek bir ihtimalle. Ya yüksek bir ihtimalle uluslararası başlamayı düşünüyoruz. Uluslararası bir online satış sayfasında duyurulduğumuzda o sayfa size bir hafta iade hakkı veya dönüş hakkı vermeyecektir. Muhtemelen 4 gün dönüş hakkı verecektir. 3 gün en fazla, en fazla ihtimali. O yüzden sizi o konuda asla mağdur etmeye niyetim yok. Elimden geldiği kadar bu konuda hassasiyet göstermeye çalışıyorum. Dolayısıyla dediğim gibi Mümkün olduğu kadar daha iyi bir şekilde gitmeye çalışacağız. Şimdi yorumları getirelim. Çekiliş adını da yazalım. Çekiliş adını da ne yazalım diye düşünüyorum. 26.01.2021 tarihimizi alalım. Çok fazla beyin fırtınası yapmaya gerek yok. Her kullanıcı bir iki kere sayarsak kafidir zaten burada. Niye 3 kişi çekiyorum? Çünkü şöyle bir şey var. Yani bu biraz zor olacak bu şey konusu. Ne derler ona? 10 alalım bunda. Hani belirlemek. Burada belirliyoruz ama bir de onun sayfalarını inceliyoruz. Hani işte takip ediyor mu? Ondan sonra yorumu onu bakıyoruz. Daha sonra dediğimiz şartlara uyuyor mu? Bunlara bakıyoruz. Bunlar da biraz zaman ve emek harcatıyor. Biraz zorluyor bizi. Aynı zamanda bu videodan sonraki videomda da muhtemelen yüksek bir ihtimalle diğer kalan iki parfümün yorumlardan kime vereceğimi belirleyeceğim. Yüksek bir ihtimalle ona da yarın karar vereceğim. Yani yarın tüm yorumları oturup inceleyeceğim ve içinden karar verip yüksek bir ihtimalle yarınki videomda en geç bir sonraki günkü videomda yayınlayacağım. Hani şu kişiler, şu kişiler, şu kişiler diye. Ve ondan sonra da devam edeceğiz arkadaşlar. Ve çekilişi son 10 diyerek başlatıyorum. Hadi bakalım kime çıkacak. 4, 3, 2, 1. Rana Hanım. Şu an bizi izliyor bilmiyorum ama bayağı şey yapmıştı, yazmıştı. Rana Hanım, daha sonra Ayşenur Hanım ve İsmet Mutlu. Şimdi bu 3 yorumu da inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra da gerek tahliller diye düşünüyorum. Hatta yedek tahlillerin de isimlerini alıyorum. İlk siparişlerinde bir tane parfüm hediye edeyim. Yanlarına 50 ml birer tane parfüm gönderirim arkadaşlar. Ayşenur Hanım ve İsmet Bey'in de isimlerini not alıyorum kenara. Yani herkes kazansın, değil mi? Bence de. Hayırlısı olsun hocam. Gerçekten hani çıkmayacak diye bir şey yok. Çıkar. Gerçi çekiliş şartlarımızı, sistemlerimizi biraz daha değiştireceğiz. Katıl butonundan sonra farklı bir süreçte başlayacağız galiba. Hatta şey yapmayı düşünüyorum. Katıl butonunda minimum katıl parfüm sever olarak 2,5 TL olarak baz aldım. Mesela o katıl butonuna 2,5 TL'lik katılı yaptığınız zaman ne olacak? Bunu söyleyeyim. Diğerlerini zaten videoda göreceksiniz.
Şöyle bir şey olacak. Her ay bir siparişinizde %10 indirim olacak. Bu da zaten <laughs> 4 katı minimum. Belki daha fazla bir hakkınız olmuş olacak orada. Yani o verdiğiniz 2,5 TL'nin belki 4 katı 5 katı gibi bir hakkınız olacak. Burada amaç sadece YouTube'un bizi daha fazla görmeye çalışması için kardan <laughs> zarar mı derler. Öyle bir şey yapacağım. Bu şekilde umarım inşallah bu arkadaşlar tamamen doğru bir şekilde yapmışlardır diyorum. Ve sorunuz yoksa herkese iyi geceler diyeceğim. Son bir dakika kadar bekleyeyim. Ona göre kapatayım. Çünkü hala 10 kişiyiz aktif olarak şu anda. Hayırlısı olsun hocam. Eyvallah hocam, iyi geceler. Allah'a emanet olun. Bu son kargo serisini sizin parfümde çıkartıyorum. Yarın yüksek ihtimalle kargo kodunu gönderirim size. İyi geceler Ozan Bey. Allah razı olsun size de. Ve arkadaşlar cümleten iyi geceler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.